YÖK'ten yapılan açıklama doğrultusunda bu yıl bahar döneminden itibaren merkezi yerleştirme sınavları ile üniversiteye yerleşmiş ve halen üniversitede okumakta olan öğrenciler yatay geçişle farklı bölüm ya da programlara geçiş yapabiliyorlar. Bunun tek bir şartı var. Merkezi yerleştirme ile yatay geçiş kurallarının en büyük koşul merkezi yerleştirme puanını baz alıyoruz. Yatay geçiş yapmak istediğiniz bölüm ya da programın taban puanı siz sınava girdiğiniz yıl oluşan taban puanına sizin o yılki taban puanınızın eşit ya da yüksek olması gerekiyor. Bu durumda istediğiniz bölüm ya da programa geçiş yapabilirsiniz. Burada ön lisanstan lisansa ya da lisanstan ön lisansa da geçişler mümkün. Örneğin şu anda farklı bir bölümde inşaat mühendisliğinde okuyan bir öğrenci eğer o yıl TM3 puanı geçmek istediği bölümün, örneğin psikoloji bölümünün taban puanına eşit ya da yüksekse psikoloji programına yatay geçiş yapabiliyor. Aslında bunu kısa bir tercih dönemi gibi düşünüp öğrenciler için çok iyi bir avantaj olarak değerlendirebiliriz. Mesleğini seçmiş olanlar, şu anda halen devam edenler ama memnun olmayanlar, kararında değişiklik yapmak isteyenler, yapma kararında olanlar ya da şu anda devam ederken farklı bir ilgi alanı oluştuğunu, yeteneklerinin, ilgilerinin aslında çok farklı bir alanda olduğunu düşünen tüm öğrenciler için iyi bir fırsat bu. O yüzden bu fırsatı tercih döneminde olduğu gibi tabii ki çok iyi değerlendirerek ve şartlarını çok iyi araştırarak yapmak gerekiyor. Merkezi yerleştirme ile yatay geçiş yapabildiğiniz zaman bunu sadece bir kez yapabiliyorsunuz. Eğer yatay geçişinizden memnun değilseniz tekrardan farklı bir bölüme değil, tekrardan eski üniversitenize geri dönüş yapabiliyorsunuz. Aslında bu da bir avantaj. Yatay geçişin genel olarak böyle bir kural çıkmasının nedenini düşündüğümüzde YGS ve LYS dönemine baktığımızda neredeyse sınava başvuran öğrencilerin yarısına yakın bir sayı daha şu anda mevcut üniversitelerde okuyan öğrencilerden oluşmuş oluyor. Bu durumu birazcık daha önlemek adına aslında alınan kararlardan biri bu. Bu da öğrencilerin tekrardan sınava hazırlanma, o aşamalardan geçmiş olmaları yerine aslında var olan üniversitelerinde okurken farklı ya da bölüm programları tercih etmelerini sağlamış oluyor. Bu da sizler için büyük bir avantaj aslında. Tabii bu dönemde hazırlık sınıfı da dahil olmak üzere hazırlık sınıfından son sınıfa kadar her öğrenci yatay geçiş yapma hakkına sahip aslında. Hazırlık sınıfında kalan öğrenciler yine merkezi yerleştirme puanlarına göre bölüm ya da programlara yatay geçiş yapabiliyorlar. Hazırlık sınıfı, zorunlu hazırlık sınıfı olan bir bölüm ya da programa yatay geçiş yaparsanız oradaki muafiyeti karşılamanız gerekiyor. Eğer Türkçe bir programa yatay geçiş yaparsanız hazırlık sınıfında başarısız olduktan sonra bunu yine merkezi yerleştirme puanınızla kolaylıkla yapabileceksiniz. Tabii en çok gelen sorulardan biri de sınavsız geçişler olacak. Sınavsız geçiş yapan öğrencilerin de yatay geçiş yapma hakları var. Sınavsız geçişle yerleştiğiniz zaman alanınızın devamı olan programlarda yine bu koşulları sağlamak şartıyla sınavsız yatay geçiş hakkından yararlanabilirsiniz. Ama eğer alanınızın devamı olan programlar dışında farklı bölüm ya da programları tercih etmek isterseniz de o zaman yine merkezi yerleştirme taban puanlarınıza göre yatay geçiş koşullarını gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada özellikle vakıf üniversitelerindeki en büyük sorulardan biri bursluluk. Normal yatay geçişlerde öğrenci bursunu kaybedebiliyor ama bu dönemde vakıf üniversitelerini çok iyi araştırılması gerekiyor. Çünkü tüm vakıf üniversitelerinde mütevelli heyet ya da yönetim kararlarıyla öğrencilere farklı oranlarda verilen burslar var. Her tercih ya da sınav döneminde olduğu gibi buradaki önerim yine üniversiteleri birebir araştırmanız, birebir üniversitelerle konuşmanız ki burslardan bahsettik. Çok önemli avantajlar var üniversiteler için. Bu fırsatları iyi değerlendirmeniz gerekiyor.